İyi akşamlar. Tukaş günlük grafik yani majör olarak düşen trend. Önce onu bir söyleyeyim. Yani orada e, çok bir değişen bir şey yok. Ama e, en azından bir süredir bu altı altmış dibini buldu. İşte altı elli aşağı yukarı oralar bir yerler. Bu kısımdan ayrılmadı. Yukarı böyle cılız tepkiler veriyor oradan Tukaş. Ama bir türlü şey yok. Yani elli günün üstüne atayım, kapanayım, şu kırmızıya bir geleyim falan öyle bir hareket henüz göstermedi. Ne zaman biraz e, verimli bir gün geçirse arkasından kırmızı yaptı. Satıcılar geldi. Bugün de kötü bir gün değil aslında. Artı iki elli yedi. Yine elli güne değdi. Burada sarı gözüküyordur herhalde. Umarım gözüküyordur pek çok ekranda. yedi otuz iki. Oraya doğru bir hareket yaptı. Bir temas etti. yedi otuz birden biraz satıcılık kapandı hafif ama öyle çok abartılacak bir şey de değil açıkçası. Yani burada majör olarak belli yani. altı ellinin altına bir gidiş varsa, yeni bir dip yapıyorsa, e, yeni dip demek düşüş trendinin, şu gördüğünüz trendin devam etmesi anlamına gelir teknik olarak. Satıcılar hala ağır basıyordur. E, dolayısıyla o kısma bir dikkat edilmeli. Yani isteyen stop koyar koymaz, alım yapar ya ben onu bilemem. Yani herkesin kendi stratejisi. Kimisi yeni dip oldukça yeni dipte alım yapar. Yöntem işte yani çok uzun vadedir, bekleyecektir falan. Kimisi direkt kol keser. Yani bu şey değil, herkesin, hep söylüyorum bunu, piyasa davranışı aynı değildir. Her e, varlıkta da davranış aynı değildir. Yukarıda burada önce tabii yedi otuz ikinin üstünde kapanış, arkasından şu kırmızının geçilmesi lazım. Kırmızının kırılımı sekiz liranın üstünde oluyor. Yani yukarıda takip edilecek alan mutlaka sekiz lira. E, kırılırsa şimdi sekiz lira bekleriz. Biz sekiz elli sekiz, sekiz altmış arkasından dokuz otuz direncine doğru bir hareket beklenir e, teknik anlamda. R S I aslında yine pozitif bir alana geldi. elli üç e, ama şöyle düşüş trendinin tamamına bakarsak, yani şu kısımdan alırsak, şurayı almayalım da burası çünkü bir tepe. Yani oradan bozulduğundan beri altmışın üstüne pek çıkabilen bir R S I seviyesi yok. Genellikle elli beş civarlarından bir dönüş oluyor. Satışlar geliyor Tukaş'ta. E, o da R S I'da da bir direnç, yani orada da bir direnç olur. E, hani elli, çünkü zaten altmışın üstüne çıksa gitse, elli, elli beşin üstüne en azından yerleşse, e, biraz yukarı hareket yapsa bu trend kırılacak. Bu kadar basit. Yani hem mesela kırmızı geçiliyor. E, baktığınız altmış beş R S I yetmişe yetmiş civarında güçlü bir alan. E, bir kırılım olmuş demektir o üç aşağı beş yukarı. Hani garantisi olmamakla beraber. Negatif seviyede e, M A C D eksi seviyede, yani bu eksi seviyedeki yukarı kesişimi devam ediyor onun da. Yani şu şey etkiliyor. yirmi yedi Nisan'daki altı kırk dibi e, şu anda pozitif olarak etkiliyor göstergeleri. İkisi de pozitif o yüzden hem M A C D hem R S I. Hatta diğerlerine baksanız onlar da pek çoğu pozitif bir alan gösteriyordur. E, Görmek lazım yani direnç kırılıyor mu? Momentum yüksek mi? Şöyle bir hacimlere bakıyoruz. Çok neşeli değil. Ha, kötü mü? Yani yirmi gün ortalamasında devam ediyor. Bir ortalaması var yani hacimlerin. Ama e, tabii bir alıcılı, yani fiyat yukarı hacim yukarı şeklinde bir tablo görmemiz lazım. Yani olmuyor Tukaş'ta. Fiyat yukarı. Bir gün oluyor, iki gün oluyor. E, bir iki gün, bir iki günlük şeyler tepkidir. Kalıcı olduğu zaman hani hem fiyatın hem hacmin şöyle artması lazım. En az şu an yani iki nokta iki milyon lot çok az. Çok çok düşük bir hacim. iki nokta iki milyon lot. Bunun yeşil bir mumla beraber e, birkaç gün artarsa yine kırılım ihtimalini de güçlendirir. Söylenecek bir şey yok. E, ben Tukaş'ta e, her açtığımda aklıma maalesef patronu geliyor ve onun satışı geliyor. E, bu hisseyi ya şey olarak tartışılır tabii. Temel analiz anlamında tartışılır Tukaş'ın fiyatı. O ayrı bir konu. Ama e, hani giden gidip de böyle bu kadar acımasız bir hareketle düştüğü için de e, aklıma maalesef hep bu geliyor. Umarım tekrarı olmaz. Herkese iyi haftalar.